Herkese yepyeni videodan selamlar. <laughs> Bugün görmüş olduğunuz gibi Puerto Vallarta'dan artık ayrılık vakti geldi. Çantalarımı yüklendim yine böyle. Bugün artık yolculuk vakti. Puerto Vallarta şehrinden buraya yakın bir büyük şehir var. Guadalajara şehri. O şehre hareket edeceğim. Yaklaşık 5-6 saat sürüyormuş otobüste. Otobüste o şehre doğru gideceğim. Yaklaşık 3 haftadır, hatta yaklaşık değil direkt 3 haftadır bu şehirdeydim. Burada plajda takılarımı sattım, para biriktirmeye çalıştım. Biraz birikim yaptım. Sonrasında olan bütün birikimimi ve kenardaki paramı da harcadım falan. <laughs> Şu anda aylık sebebim de şu hava durumu. Şu anda her gün yağmur yağıyor ve direkt kendi paramı yiyorum. Artık gideyim dedim yani, kaçayım dedim. Kaç gündür çalışamıyorum doğru düzgün, param bitiyor falan. Burada çalışırken video çekme şansım olmadı çünkü plajda yalnız oluyorum saatlerce ve bir GoPro kameram vesaire bir şey de olmadığı için direkt telefonumla gimbal'la çektiğim için kamerayı sabitleme şansım olmuyor ben yürürken. Yani bir elimle tutmam gerekiyor. Ellerimle dolu olduğu için gösteremedim size. Dediğim gibi burada çalıştım, para biriktirmeyi denedim. Biriktiremedim ama olsun. Şimdi başka bir şehre gidiyorum. Paran nereden var diyeceksiniz. O da güzel bir haber aldım. Benim Türkiye'den buraya gelirken aldığım bir uçak bileti vardı. Onun iadesi gerçekleşti. Bir uçak bileti almak zorunda kalmıştım. Onu da daha sonra anlatacağım, o olayın detaylarını da bir sonraki videoda. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Ben şimdi buradan otobüs terminaline gideceğim önce. Oradan da otobüsle Guadalajara şehrine gideceğim. Hadi yolculuğa başlayalım.
You'll stay on my mind. You'll stay on my mind. Since you came to me, my life has changed. Bad things will be gone, the good remains. I will walk this world.
Ve sonunda terminale vardım ben. Aslında terminal değil burası. Vallarta Plus diye bir firmanın küçük bir yeri burada. Böyle galiba başka otobüs firmalarının da yeri varmış bu çevrede. Şimdi buraya soracağım bakalım bilet kaç paraymış. Duruma göre buradan alacağım ya da başka firmalar varsa onlara bakacağım. Onlardan bir fiyat alacağım. Bir öğreneyim. Ona göre sizinle paylaşacağım şimdi.
680 peso fiyat verdiler burada. Yani çok geldi o da bana. 680 peso 34 dolar falan yapıyor zannedersem. Yani pahalı geldi. Hostelde arkadaşıma sormuştum Meksikalı. 400 pesoya falan alırsın demişti. O da 20 dolar. Arada uçurum var. Yani 400-500 pesoya bulursun demişti o. Şimdi burada başka otobüs firmaları varmış. Terminal var burada büyük. Oraya geldim. Bir de oraya gireceğim. Bakalım, umarım burada daha uyguna bilet bulurum. Terminal de böyle bir yer bu arada. Bakar mısınız? Bayağı tabela solmuş falan. Girişi böyle geniş, su basmış buralarda. Kaç gündür yağmur yağıyor. Düşünün artık. Ne hale geldi burası bile. <laughs> Şimdi içeri girip bilet bakacağım hemen bakalım. Şimdi geldim terminalin içerisine. Şöyle göstereyim. Her yerde farklı farklı firmalar var. Bakacağım bir fiyatlara burada. Yazıyor galiba burada. Şöyle şehirlerin listesi var. Bakın, bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Guadalajara yazmıyor gerçi ama 200 pesodan başlıyor. Değişiyor fiyatlar ama hangi şehre bilmiyorum. Soracağım şimdi burada bakalım. Hola, ¿cuánto cuesta tarjeta por Guadalajara? ¿Cuánto tarjeta por Guadalajara?
¿Cuánto cuesta?
Sí.
547.
547 peso fiyat verdi ilk yer. Şöyle kağıda yazdı hatta, anlamadım kadının işinden. Normalde ne demek biliyorum da anlamadım kadından. Burada bir firma daha var. Buraya soracağım şimdi. Diğerinde zaten şuradakinde 650 peso. Yani 547 peso. Umarım şöyle bir 400 pesoya falan bulurum da fazla para gitmez ya. Para çok fazla gidiyor. Ulaşım çok pahalı ya bu ülkede. Abi hepsine sordum ama belli firmalar gidiyormuş sadece. 3-4 tane firma gidiyor Guadalajara'ya. En ucuz aldığım fiyat 547 peso. Ve şu anda da gitmek zorundayım. Şu maskeyi indireyim de rahat rahat konuşayım ya. Nefes <laughs> alamıyorum. Normalde dün gidecektim ben. Dün karar verdim. Ama hava yağışlıydı. Hani otostop çok zor olacaktı. Zaten buraya gelirkenki yollar da hep dağlık yollardı. Doğru düzgün araba geçmiyordu. Gelirken çok dikkatimi çekmişti. Ve yolda hani 6-7 saat falan sürüyor. O yüzden hani otostopun zor olacağını tahmin ediyorum. Bir de yağmurda çok çok zor olurdu. BlaBlaCar diye bir uygulama var. Orayı kontrol ettim ben dün. Ama dün aynı gün olduğu için rezervasyon yapamıyordum. Anca akşam 10-11'e yapabiliyordum. O zaman da gece 3'te varıyordum gideceğim yere. Bugün için rezervasyon yaptım ben de. Adam beni 220 pesoya falan götürecekti. BlaBlaCar'da şöyle çalışıyor sistem. Bir şoför bir yerden bir yere gidiyor ve ben buraya gideceğim diye ilan veriyor. Siz de bir para karşılığı, ufak bir miktar karşılığı götürüyor gideceğiniz yere. 230 pesoya götürecekti adam beni ama adam mesajlarıma cevap vermedi. Aradım açmadı falan. Mecburen ben de otobüs bileti almak zorunda kaldım. Yine hava yağmurlu ve kaç gündür de burada para harcıyorum. Her kaldığım gün çok fazla para harcıyorum. Çünkü pahalı bir yer burası. O yüzden artık gitmem lazım. Mecburen şu bileti alacağım 547 pesoya.
<laughs> Ve 547 pesoya aldım bilet sonunda. Şöyle göstereyim, şöyle bilet. Yani şöyle bir şey, 547 peso. Hemen şimdi çantamı bırakmam gerekiyormuş. Yani şu an saat 2'yi 10 geçiyor. 2'yi çeyrek geçe kalkacakmış otobüs. Pardon, 2.30'da kalkacakmış. 2'yi çeyrek geçe çantamı vermiş olmam gerekiyormuş. Hemen şimdi otobüse geçeceğim. Ondan sonra yolculuk başlıyor. Otobüsümüz de buymuş. Şimdi abimiz bekledi biraz. Çantamı koyacağım. Bir 20 dakika sonra falan da yolculuk başlayacak. Şöyle bir otobüs. Bindim şimdi otobüsün içine. Şu anda otobüsün içinde yalnızca 3 kişiyiz. Ve otobüs bayağı rahat abi. Şu koltuklar falan acayip rahat. Yolculuk başlıyor bakalım sonunda.
You'll stay on my mind. You'll stay on my mind. Since you came to me, my life has changed. Bad things will be gone, the good remains. I will walk this world, will walk this world.
Ve sonunda vardım ben. Canım çıktı artık. Yani 2.30'da kalkmıştı otobüs. Ve saat şu anda 9.22. Bayağı uzun bir yolculuk oldu otobüs. Acayip dolaştı, dolaştı, dolaştı. Şimdi buradan da şehir merkezine 44 dakika gösteriyor. Tam benim gideceğim hostele ayarladım konumu ve 44 dakika gösteriyor. Anlayacağınız bayağı uzun ve yorucu bir yolculuk oldu. Normalde haritanın yol tarifi açtığında 5-6 saat falan gözüküyordu ama dediğim gibi otobüs acayip dolaştı. Bakalım artık bir an önce <laughs> gitmek, varmak, dinlenmek istiyorum. Ve şimdi geldim metronun girişine. Ben normal otobüs kartı olmadığı için insanlara soruyorum sürekli. Az önce de burada bir kadına sordum. Bastı, parasını falan da istemedi, kabul etmedi bir türlü. Bayağı sıcakkanlıydı. Şimdi 44 dakika falan gösteriyor metro ile gideceğim yere. Bakalım metroya atlayıp yola devam.
Sonunda vardım ben şehir merkezine ama sokaklar acayip tenha. Metrodan çıkarken de acayip bir şey oldu. Cam bir kabin var turnikenin çıkışında, kart basmak gerekiyordu. Ben de dedim ki demek ki dedim bilet almam gerekiyordu benim trene binerken. Ben de başkasına bastırdım ya, dedim ne yapacağım şimdi, tam güvenliğe sesleniyorum. Elimi falan salladım böyle. Elimi sallayınca kapı açıldı. <laughs> Meğerse sensörlüymüş. Çıktım öyle. Şehrin merkezi bomboş, çok tenha geldi bana, bilmiyorum, aşırı sakin. Hele Mexico City'den sonra falan, Puerto Vallarta'dan sonra falan çok tuhaf geldi. Evsiz falan çok var abi. Bir tırsmadım değil yani gelince. Şimdi bakın ben burada böyle bir meydana geldim. Işıktan dolayı parlıyor görüntü için kusura bakmayın. Burası merkezde yer alan bir katedral. Guadalajara Katedrali diye geçiyor. Burası da böyle büyük bir meydan. Bayağı böyle devam ediyor. Bakar mısınız? Kocaman meydan yapmışlar. Şu meydana atabildiğim için kendim mutluyum gerçekten. Yani sokaklar çok fenaydı. Evsizler falan sağda solda bayağı tenhaydı o ilk metrodan çıktığım yer. Yani bayağı korkuttu beni açıkçası, ürküttü. Burada da ilk başta geldim böyle bir etrafa baktım. Telefonu çıkarsam mı çıkarmasam, video çeksem mi falan diye böyle. Ondan sonra polis arabası gördüm geride, öyle çıkarttım. Ya şey böyle güven vermedi şehir. İlk çıktığım yerden sonra bayağı bir güvensizlik oluşturdu yani. Şu anda bu merkez bayağı güzel gözüküyor. Bu katedralin ön tarafına geldim bu arada. Muazzam gözüküyor katedral. Şöyle arkamda göstereyim. Işık da gayet güzel şu anda. Böyle bina çok güzel gözüküyor. Bir de yarın buraları gündüz gözüyle görmek istiyorum. Etraf aşırı güzel ya. Katedral çok hoşuma gitti. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor ışıktan ama çok ince işlemeli bir katedral böyle. Acayip güzel. Şurada yanda bir kapısı daha var. Bilmiyorum ne kapısı. Şu anda hiçbir fikrim yok. Bakın burada da fayton geçiyor şurada. Hemen fayton geçiyor burada. Direkt şehrin merkezinde fayton geçiyor. Yani o ilk çıktığım yerden sonra buraları görmek acayip iyi geldi şu anda bana.
Şu anda gece gözüyle bile şehri ben bayağı beğendim. Merkezi bayağı güzel gözüküyor. Katedral falan çok hoş gözüküyor. Ama asıl detaylıca yarın sabah göstereceğim size burayı. Yarın gün içerisinde gelip komple bu etrafı gezip size göstereceğim. Çünkü şu anda gece gözüyle çok bir şey belli olmuyor ve asıl sürprizi yarına saklayalım. Yarın sürpriz olsun. Her yeri böyle köşe bucak gezelim yine. Şimdi hostele doğru gidip çekimi yapacağım. Normalde daha fazla video çekmeyecektim ama çok fazla evsiz var ya. Hani korkuyorum yürürken ya sokaklarda resmen böyle ilk defa o kadar korkuyorum Meksika'da bir yerde yürürken. Ya merkezinde bile hani bir yere giriyorum, bir sokağa giriyorum. Hiç kimse yok falan, böyle bomboş. Tuhaf geldi ya bu şehir bana, bayağı tuhaf geldi. Ve saat daha akşam 10 şu anda. Kimse yok yani bu şehirde ara sokaklara falan girmemek lazım. Akşam buralarda çok gezmemek lazım. İyi ki biraz daha geç gelmemişim. Hani bir sonraki otobüse falan binmeye kalksam ben 1-2 saat daha geç burada olsam demek ki çok daha fazla tenha olacaktı buralar. Neyse ki hostelime az bir şey kaldı şu anda. Hemen hostelime atacağım kendimi şu anda. Abi bakar mısın, adamlar yatıyorlar burada yani. Bak iki tane evsiz adam direkt burada şehrin ortasında yatıyor yani burası. Merkezi ya, hemen şurası katedral bakın. O size demin gösterdiğim katedral. Adam burada yerde yatıyor ya. Şu ara sokakta çöpler falan böyle. Enteresan ya, şehir bana bayağı ürpertici geldi şu anda yani. Abi şu sokağa bakar mısınız ya? Benden başka hiç kimse yok şu anda yani. Araba da yok, kimse yok. Ya cidden aşırı derece tehlikeli sokaklar. Ne işi var burada hostelin, hiçbir şey de anlamadım. Hala varamadım hostele. Yürü yürü böyle sokaklardan devam ediyorum. Yani <laughs> acayip bir yerde ya hostel. Selam herkese. Normalde tam burada videoyu bitirecektim ama videoyu bitirmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Böyle şimdi bir tuhaf hissettim kendim, dilenci gibi ama. <laughs> Ya burada işler Asya'da olduğu gibi yürümüyor ve şu ana kadar Meksika maceram benim çok zorlu geçiyor ve sizin desteğinize hiç olmadığım kadar ihtiyacım var. Videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu kanalı paylaşmayı, tanıtmayı unutmayın. Bu kanal bir yerlere gelecekse sizin sayenizde gelecek. Umarım bu kanalda güzel şeyler yapacağız, güzel yerler göreceğiz ileride. Ayrıca ben şu anda Patreon isimli bir platformda da profil oluşturdum ve buradan da aylık aboneliklerle beni destekleyebilirsiniz. Burada üyelere özel içerikler gelecek. Güzel ve küçük kısa videolar, ne bileyim Böyle eğlenceli videolar, istek üzerine soru cevap videoları tarzı içerikler gelecek oraya da. Yani orada desteklerinizi görmek istiyorum. Malum şu anda ben YouTube'dan hiçbir gelir elde etmiyorum ve sürekli içerik üretiyorum. Bu da benim zamanımı alıyor ve çok uğraştırıcı olabiliyor. O yüzden böyle bir şey yaptım ve Patreon'da desteklerinizi bekliyorum. Çok da uzatmaya gerek yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.